Şimdi bunu arının çok olduğu iç kısma koyacaksın.
Ortaya, kenara.
Hayır, en kenara. En kenara koyacaksın. Bu bir numaralı çerçeveniz olacak. üç yüz altmış beş gün bunu hiç çıkarmayacaksınız. Bu hep içinde kalacak. Şimdi baharda başladınız beslemeye. Baharda ikiye bir şurup vereceksiniz. İki şeker, bir su. Sadece sizin yediğiniz, içtiğiniz şeker var ya, pancar şekeri. Ondan iki şeker, bir su yapacaksınız. Günlük tüketeceği kadar bir bardak buraya koyacaksın, kapatacaksın. Sabah vereceksin, akşama kadar yiyeceksin. Bu besleme usulü. Bu şimdi ne yapacak? Bunun altına petek yapacak. Şimdi bunun altına petek yaptığı zaman bu petek erkek arı gözü olacak. Değil mi? İşçi arı gözü yapmaz buraya. Bu erkek arı gözü olacak. Şimdi beslenme burada. Burada yiyen arılar çok kanlı canlı, besli. Arı burada hiç hareket etmeden bu şurubu alıp yiyebilecek. Varoa nerede?
Hep oraya
Hep buraya gelecek. Arı da burada. Erkek arı gözleri de geniş, daha yeni yapılmış. Tercih edecek varoa rahat üremek için. Ve buraya girecek, yapacak bunu. Bu sırlanır, üstü kapanınca sırlanma mı diyorsunuz?
Mühürlenmesi.
Sırlandı, ha mühürlenme. Mühürlenme olduğu zaman beklemeden keseceksin. <coughs> Bu bir varoa mücadelesi. Sonra de devam ediyorsun beslemeye. Bir daha yapacak. Bir daha erkek arı yaptı, bir daha mühürledi, bir daha kesti. Bir daha yaptı, bir daha kesti. Bitti, varoa kalmaz bu. Başka ilaç ilaç istemez.
Erkek de qalmır. Maylama sonra problem olur.
Erkek çok yapacak ondan sonra. Daha yapacak. Biz sezon başından bahsediyoruz. İlk erkek. Biz zaten o zaman ana arı yetiştirmiyoruz. Ben size ana arıyı ne zaman yetiştireceksiniz onu anlatacağım. Baharın sonunda yetiştireceğiz. Sebebini de söyleyeceğim.